Kerem Hüto ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. Sırp tenisçi Novak Djokovic omzundaki sakatlık nedeniyle A T P finallerinden çekildiğini duyurdu. Kısa süre önce Atina'daki turnuvada İtalyan Lorenzo Musetti'yi iki bir yenerek kariyerinin yüz birinci şampiyonluğunu kazanan Djokovic, bu başarıdan sonra sakatlığı nedeniyle turnuvada yer alamayacağını açıkladı. Gustavo Petro, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı sert sözlerle eleştirdi. Petro, Gazze'de yaşananları dünya için barbarca bir güç deneyi olarak nitelendirdi ve bu mesaj sadece Filistin halkına değil tüm dünya halklarınadır dedi. Çin, galyum, germanyum ve antimon gibi kritik mineraller ile süper sert metallerin Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatına getirdiği yasağı geçici olarak askıya aldı. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre askeri ve sivil amaçla kullanılabilen bu materyallerin A B D savunma sanayisine ihracatı yasaklayan üç Aralık iki bin yirmi dört tarihli karar yirmi yedi Kasım iki bin yirmi altıya kadar durduruldu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknoloji şirketleri iki bin on sekiz Nisan'ından bu yana en kötü haftasını yaşadı. Nvidia, Meta, Palantir ve Oracle gibi sekiz büyük yapay zeka şirketinin piyasa değeri geçen haftadan bu yana ciddi oranda düştü. Bu düşüşler teknoloji ağırlıklı Nasdaq Kompozit Endeksinin haftayı yüzde dört kayıpla kapatmasına yol açtı. Endeks böylece Trump'ın tarifeleri sonrası yaşadığı yüzde onluk düşüşten bu yana en kötü performansını göstermiş oldu. Kerem Hüto ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Yeni bir bültenle görüşmek üzere. Hoşça kalın.